Evet. Yeni cumartesi maçına evet başlayalım. Şu anda benim kavallarımı giyerek dövüşüyor. Stop. Evet. Stop. Evet. Sıradaki. Nasıl anlamsız bir şekilde yoruyor değil mi kavallar adamı? He? Başlayalım.
Ayaküstü geldi. Pardon. Tamam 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 ayaküstü.
Buraya seni gidi topalı koymak lazım ya.
Stop. Evet. Furkan. O gazı niye verdi ben anladım şimdi. Duydun mu Furkan?
Ben sana geri kaçma.
Bak tek bakmaktan soğudu adam. Oo! Müthişti. İyi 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 iyi. Çok güzel bir bak, acayip güzeldi. Tam zamanında olacak olacak, devam.
Lan bu.
Stop. Evet. Sıradaki. Senin doktorun demedi mi dişlerin tamir edince ya da boks yapma diye? Buradan Cengiz Bey'e selamlar olsun. Diş doktorumuz.
Diş var ya, öyle değil o.
Ulan ben uçak modunu almıştım. Ne oldu? Biraz.
Öyle dişler.
Stop. Ya arkadaş çıldıracağım ya. Ben bunu uçak moduna almıştım.
Acele gidiyor kafam.
İyi misin? Başlayalım. Ne oldu?
Kırıldı da.
Bu adamın tatlısını yemeniz lazım. Yemeğini yemeniz lazım arkadaşlar. Müthiş bir el lezzeti var Mücahitciğimin.
Yumruğunu yemek lazım hocam.
Yumruğunu da yemek lazım ama yumrukta biraz insaflı davranıyor.
Merhametli adam.
Mücahit bas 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 bas. Bas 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 bas. Çok iyi. Stop. Oo, müthişti. Yani orada gardını mı aldın? Allah'ım sana sığınıyorum mu dedin? <laughs>
O dedi ki kimden yersiz hocam orada ben biliyorum.
Evet, ikinci round başlayalım. Hani dişini var mı?
Ben sana dedim mi?
Yarın gidersin.
Ya çekmiyor ki hocam.
İntihap vardır.
İlaç.
Sizin yanınızda helikoptere gidiyoruz ya.
Traliçeyi yerken hiç böyle yapmıyordu bu. Stop. Evet, sıradaki gelsin. Evet, efsanemiz geldi. Başlayalım. Heh, işte böyle, bravo.
Abi.
Çok iyi.
Nefes alışını değiştirsene bir abi görsün diye. Nefes alışını değiştirsene bir.
Tekmeleri yukarı oyna.
Oo, aynı çekiyor ya.
Kasıklara geldi.
Aman aman.
Gördüm.
Aman aman.
Evet.
Doğru değil mi lan bu?
Stop. Evet. Köşelere ayrılalım.
Ben anlamadım. Tokat değil mi?
Atmıyorsun. Bas tekmeyi kafaya, bas tekmeyi. Çok iyi.
Sen baktın dişine abi. Dişine baktın dişine. Ne var? Yok.
İskiv yap, iskiv yap oradan, iskiv yap Mustafa. Kafayı salla, hop, çık bas kroşe. Bas tekmeyi kafaya, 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 kafaya. Stop. Güzel. Sıradaki. İşte o geliyor. Meriç'in kankası. Başlayalım.
Evet. Şimdi ben size diyorum ya hani böyle dövüşürken tekme yumruk geliyor, böyle sıkıştırdık rakibi, bam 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 bam. Yumruk böyle kaçıyor, hop. Bir şey var mı, bir şey var mı? Bir şeyin var mı demenize gerek yok. Bir şey olduğu zaman şekil A'da görüldüğü gibi bir şey oluyor yani, görüyoruz onu. Tamam mı? O yüzden kesinlikle sormayın. Bak şu duraklama bile bir şeyin var mı dediğinde adam mesela buradan toparladı, kroşeyi çıkarttı, bam. Çünkü size bakmıyor. Siz ona soruyorsunuz bir şey var mı diye, o zaman size bir şey olur.
Evet.
O yüzden bunu sormayalım. Bir şey olduğu zaman yani göremediniz de videoda izleyeceksiniz, tamam mı? Sıradaki gelsin.
Gürkan gel oğlum. Kendi aramızda dövüşecek mi?
Hı?
Kendi aramızda.
Dövüşeceğiz. Evet, hızlı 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 Gürkan. Devam. Herkese de nasip olmaz ha. Duydun mu? Herkese nasip olmaz orayı öğrenmek. Gürkan yüklen. Stop. Evet. İkinci rounda gireceğiz. Tamam mı? Birazcık hırçın dövüşmezsen hep kısa keserim videoyu. Devam. Sıradaki. Evet, başlayalım. Gardımızı indirmeyelim.
Gürkan bassana oğlum. Ne öyle duruyorsun? Atma gardını Gürkan. Ne öyle duruyorsun? Ne öyle? Doğru yerde dur. Bir daha.
Görerek görerek akıllı akıllı dövüşelim.
Tekme tekme. Gürkan bir iskif dur.
Stop.
İskif dur.
Stop. Stop. Evet, birinci roundu bitiriyorum. Ama genel olarak da mesela maçta böyle bir şeye denk geldik. Siz de dinleyin arkadaşlar. Hakem girer araya, sen dövüşemiyorsun. Halbuki sen bekliyorsun ki bir açını vurayım, indireyim.
Anladın mı?
Ama hakem seni tanımıyor. Maçı vermiş olursunuz. Bunu yapmayın. Devam.
Bak döverim seni. Gel bunu.
Ahmet'e bak. Ahmet senin sözün vardı bana.
Bas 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 bas. Bas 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 bas.
Bas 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 bas. Durma durma. Şimdi bak şimdi Yok
Tekme bir tane tekme.
Dağılma Ahmet, dağılma.
yok yok yok, beni dinle. Şimdi sana vurdu bak.
Karnına kal, karnına kal, karnına kal. Bekle, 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 bekle.
Kapat. Bırak içine gir, içine gir, yasin içine gir, içine gir.
Korkuyor şu an senden. Korkuyor, gördü o Gürkan'ı.
Gir şimdi, gir şimdi, gir şimdi.
Gördü o Gürkan'ı.
Stop, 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 stop.
Ahmet.
Evet, sarılın arkadaşlar. Ahmetciğim sen bana geçen hafta bir söz verdin. Başlayalım. Oo, korkutmak amaçtan bak taklayla girdi.
Hadi bana iyice topu ya.
İyice topu.
Aynen bana profesyonel sakin. Saçmalama.
Çok sakin, çok profesyonel.
Senin elinde Recep'in eldivenleri var. Bas biraz ya.
Kombine.
Hocam o aldıklarımı giyelim.
Stop.
Kombine yap çık.
Evet, birinci roundu bitirelim. Nasıl ama ondan ne kadar zor değil mi?
Nefes nefese kalıyor.
Gir kombine yap çık.
Nefes nefese kalıyor.
Nefes nefese nefes nefese kalıyor.
Sen gardını alama.
Evet.
Uzak dur.
Ya çocuklar duydunuz mu?
Kombine yap çık gel.
Bir de uzun zamandır dövüşmüyorduk da biz. Başlayalım. Ağır ağır. Çok ağır.
O şey başı koparmasın, o tekmeyi de kaldıramaz.
He.
Uzakta. Çık. Gir.
Stop. Evet. Efe otur.
Selamünaleyküm.
Aleyna aleykümselam.
Vur Ahmet vur.
Devam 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 devam. Ahmet. Oo Ahmet çalıştır dedim ya lan.
Hocam vur vur diyor.
Stop. Dur. Ahmet vur vur. Sen otur. Sen otur.
Hocam vallahi ben bir şey demedim.
Furkan gel. Gel gel gel.
Ahmet sen Ahmet kalk.
Furkan, Ahmet sen de gel. Gel gel gel.
Furkan geç.
Gel gel gel.
Geç onu. Vur elini.
Furkan hadi. Evet Ahmet şimdi vuruyorsun. Evet Ahmet'e vur vur diyoruz. Vur vur Ahmet yapıştır.
Vur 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 vur.
Başlayalım. Hadi Ahmet.
Ben vurayım hocam.
Vuracaksın tabii. Hadi bakayım ama çok da şey yapma yani.
Çık çık. Bas bas. Bas bassana. Furkan.
Hadi Ahmet.
Vursana Ahmet.
Hadi Ahmet.
Vursana Ahmet.
Ahmet düşme.
Furkan bas. Furkan bas.
Çıkacaksın.
Döverim alırım.
Yumuşak Furkan, yumuşak yumuşak. Stop. Düşme Ahmet'im düşme. Gel gel.
Otur.
Bunu çalıştır çalıştır. Gir içeri.
Hocam ben size sordum buradan vur vur dedi.
Sen oğlum ben sana diyorum ki çalıştıracaksın. Devam.
Ya sen kapanacak, o sana vuracak. Kapan. Sana ona hiç vurmayacak. Kapan oğlum kapan, gayet güzel. Kapan gayet güzel.
Ufak ufak dokun.
Heh, kapan kapan.
He?
Tamam.
Ahmet
Hayır hayır sen vurmuyorsun.
Devam. Ahmet düşme Ahmet.
Vur. Yürü.
Bravo.
Oo.
Oy!
Stop.
Ahmet ne?
Stop. Köşelere geçelim. Ulan hadi o malum.
Ben Ahmet'e destek veriyorum.
Hakem ol. Başlayalım. Başlayalım.
Evet Bayram gel ortaya. Gel ortaya.
Ama kameranın önünden çık.
Kalk.
Hadi abi.
Çok uğraşıyor, çık uğraşıyor.
Ömer hadi. Ömer hadi.
Bekle, Ali bekle, kapan, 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 kapan.
Tamam mı? Girsene oğlum ya, girsene.
Ahmet sen.
Hadi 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 hadi. Ahmet hadi bakayım. Vur vur vur.
Vur, vur, yumruk at, yumruk at.
Yapış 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 yapış.
Yumruk at, yumruk, yumruk at.
Vursana ona, vursana.
Yumruk at. Vur, vur diyor bak.
Vur diyor, vur.
Vur diyor, vur.
<laughs> Lan ne enayisiniz ya.
Hocam bunu kaynağı mı?
Yok onu durdurdum. Stop. Evet.
Mustafa eldivenleri giysene. Sen eldivenleri giy. Biraz daha.
Ben de geliyorum.
Hocam yerine ben geldim. Bizim erkeğimiz de
Sen nereye gidiyorsun? Dövüşeceksin şimdi.
Şimdi
Olmaz, sakatlanırsın. Sakatlanırsınız, olmaz. Stop.
Vay başla başla başla.
hadi Ramazan.
Hadi Ramazan vursana.
Hadi Emir Elim Ramazan. Yapıştır. Yapıştır.
Ramazan.
Vereyim lan sana ödülü.
Ramazan. Ramazan.
Ha?
Niye?
Vereyim lan sana.
Gardını kapat.
Vur vur vur.
Ramazan. Oy.
Stop. Evet oturalım. Kim var dövüşmeyen gelsin. Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Gir gir gir, bak açtım sana, gir.
Sedat al onu hemen. Sedat sen al. Sen al. Evet.
Hocam.
Devam. İkiniz girerseniz arkadaşlarınız biter.
O da doğru. Bunlarla
Onlar vurmuyor ki.
Yok, sorun yok.
Gördüklerini, öğrendiklerini uygula. O sana vurmayacak. Rahat ol. Yıllar, yıllar sonra böyle bir 3-5 ay sonra görürsün kendini tam net.
Hadi teyze bas.
Bu videoları izle yani, anladın mı?
Bu videoları izle.
Hadi teyze oğlum.
Teyze bas.
Hadi teyze oğlum tam da kaburgaya giriyor ha. Bas.
Lan vur vur.
Stop. Evet gel. Sen gel.
Gel sen de.
Ha. Sıra bize geldi.
Gel sen de. Tamam sen söylesin tamam gel. Gel şimdi kim kime vuruyor gel.
Hadi bakalım gel.
Gel bakalım. Gel.
Başlayalım.
Karaciğer helal mi hocam?
Yok helal değil.
Bakacağız bakacağız.
Abiler niye bu bana sıra sonra götürdün ya?
<laughs> Kendimi Ramazan programında zannettim ha valla.
Vallahi ben öyle sandım ya.
Ben diyor
Adam desin daha kaliteli olmayacak ya.
ben diyor her gün fitne dağıtıyorum. Oğlum fitne değildir o. Fidyedir. Yok diyor, ben fitne dağıtıyorum. Devam devam devam. Tekme de at, tekme de at, tekme de at. Tekme de at. Stop. Evet. Var mı başka yenilerden? Söyle.
Evet, kanala beğenip yorum atıp abone olmayı unutmayın. Öpüyorum, bay bay. Öpüyorum demeyecektim ben, yanlış oldu ya.
Efe, o taklayı atıyorsun ya hep arkanda. Şimdi at şimdi o taklayı.
Ama hocam tam kapatacaksın sandım ya acele.
Tam kapatacağım işte.
Efekt yaptı hocam.
Evet. Hoşça kalın.